Ağlamak, unutmak kadar kolaydır inan. Sevin ağlayabiliyorsan, sevin ağlıyorsan. Gül ağlayabiliyorum diye. Gül ağlıyorum, ağlıyorum diye. Sana bir şey yapamam ağlayamıyorsan. Ağlamak bazı acılarda yetmez, bazı ölümlere. Örtüsüzdür bazı acıların, örter, örtülmez. Savunur bir süre. Ağlayanlar sevinmeli. Sevin ağlayabiliyorsan. Acılar ard arda dinmeli. Durur bir nöbetçi gibi, durur bir bekçi gibi. Zaman gülmeli, gülmeli. Sevin ağlayabiliyorsan, unutmanın kardeşidir ağlamak. Uyur, uyanır yatağında duyguların. Düşüncenin kucağında hep çocuktur ağlamak. Ağlamak.